Merhaba arkadaşlar, ben Babakaro. Tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Arkadaşlar bugünkü videomuz gerçekten çok ayrı. Yani ayrı derken hem bir kralın hesabındayız, hem o krallık nasıl bir krallık olduğunu ve hem hesap incelemesi ve çantayı da patlatıyoruz. Arkadaşlar bugün 1270 krallığın hesabındayız. Yani krallığının kralın hesabındayız arkadaşlar. 113 milyonluk bir hesap, 11 milyar bir leş puana sahiptir. Bu krallık başında bir size bunu söyleyeyim. Türk krallığı göç alıyor. Göç kuralları da arkadaşlar 2B üzerine KP'niz varsa buraya göç edebiliyorsunuz. Bunu artık göç kuralları nedir, şartlar nelerdir, kimleri istiyor, kimleri istemiyorlar da bunların da krala yazacaksınız veya hatta R4'lere yazacaksınız, size geri dönüş sağlarlar. Şimdi bu hesaptan böyle bakarsak arkadaşlar, tabii ki bu hesaplar, bu tarz hesaplar çok büyük olduğu için arkadaşlar, yani 10 milyar birleş puana bakmayın. Oyunun ya hesabın içindekine bakacağız. 1 milyon bir cevhere yakın bir cevher vardır burada, 911K ve kaynak vardır. Bu kaynaklar bu cevherlerde bir kralın hesabında bence gayet normaldir. Buradan bakarsak, güçten bakarsak S binalar, teknoloji S, kıtalar S, teçhizat S, ekipman S ve komutanlar da S seviyesinde ve buradan da ölüsü 11 milyon bir ölüye sahiptir bu hesap. Ölüsü gayet düşük olduğu için bilemiyorum yani, biraz daha sanki hesap şeydir, yenidir ki yenidir arkadaşlar. Evet, 1093 gün bir hesap 11 milyar bir leş puana sahiptir arkadaşlar. Bu hesap peki bu kadar yeni olduğundan da VIP 19.000 günde neler var bu hesabın içinde, gerçekten ben de merak ediyorum arkadaşlar. Yani burada 10 milyon bir ölü biraz daha beni şaşırttı. O 1090 gün 1000 gün hesap ne ya? Öyle bir şey olabilir mi? 1000 günlük hesap, böyle mükemmel bir hesap. Bir bakalım hesabın içinde neler vardır aslında, onu da ben merak ediyorum. Şimdi burada kaynaklara bakarsak arkadaşlar, 6 milyar altın, 11 milyar taş. Kaynak hiçbir sorun değildir yani. Artık bu oyunda kaynak sorun problem değildir. Yani 16 milyar odun, 16 milyar da gıdadır. Peki hızlandırmalar ne alemde? Hızlandırmalara bakarsak 1487 tane 8 saatlik, 22 tane 24 saatlik, 33 tane oradan sadece eğitim, 8 tane 800 tane 1 saatlik eğitim hızlandırması ve 200 tane de 3 saatlik. Burada genel hızlandırmaya bakarsak 751 gün hızlandırma sadece burada duruyor arkadaşlar. 751 gün burada sadece 24 saatlik var. Yani oldukça fazla paket çekilmiş bu hesaptan. 744 tane 15 saatlik, 1308 saatlik, 4400 tane 3 saatlik, 18.000 tane de 1 saatlik buradan duruyor. Toplam olarak sizin tahminleriniz nedir? Yani bu hesapta ne kadar hızlandırma var merak ediyoruz.
Hızlandırmalara geçiyoruz. 210 gün inşa var. 925 gün tabii ki araştırma var. 676 gün eğitim var. Ve 3461 gün ya 3462 günde genel hızlandırma bu hesapta duruyor. Bence mükemmeldir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kesinlikle yazın. Güçlendirmelere bakarsak arkadaşlar, buradaki kıta kapasiteler zaten bellidir arkadaşlar. Yani bir adam hesabında yani ne kadar para çektiği tamamen bellidir. O yüzden bu güçlendirmeler pek bir önemi yok. %50 kıta kapasitelerimizde 50 tane vardır arkadaşlar. Bu da neredeyse kendisi 50 tanesi 2000 dersek 50 tane de 500, yani 150K'ya 100K'ya yakın bir cevher burada duruyor. 150K hatta cevher burada sadece bunlardandır arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Ekipmanlarda pek fazla bir beklentim yok. Ama yine de beni şaşırtacak mı bu hesap kendi günlerine göre? Onu da bilmiyoruz, bakarız. Burada 1000 günlük hesaptan bir dakika bekleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 çarpı 6, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 ekipman var. Yani arkadaşlar ben 1800 günde bu kadar ekipmanım yokken bu adamın bu kadar ekipmanı var. Bir ton para, bir dünya para yatırılmıştır bu hesapta ve materyal de buradan bir tık eksiktir. Yani eksiktir derken materyal vardır yine de ama çok fazla değil. Yani bu kadar ekipman yapmış sonuçta. Kaç tane ekipman kritikli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tabii ki 12, 12 tane de ekipman, 13, 14 tane ekipman da tabii ki kritiklidir arkadaşlar. 5 seviye ekipmanlar burada duruyoruz, görüyoruz. Bir tane 3 seviye öfke görüyoruz. Buradan da yine de 2 seviye zeval yüzüğü görüyoruz. 5 seviye ekipman piyadeyi görüyoruz. 3 seviye piyade pantolonu eldiven görüyoruz. Burada 2 seviye Yogubin görüyoruz. 5 okçudan 3 piyadeden 3 seviye. 3 seviye okçudan 4 seviye yine de aynı şekilde okçudan görüyoruz. 3 seviye okçu, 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 gayet okçusu güzel, piyadesi de güzeldir. Onun komutanların üzerine görmemiz gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Buraya gelirsek baya baya teçhizat var burada ve bu teçhizatlarda komutan üzerine görsek çok daha güzel oluyor. Buraya gelirsek 9 tane sihirli sandık var. Onları açalım arkadaşlar. 3 saat hızlandırma pek de sanki pek de umurumda o 3 saat hızlandırma. 132 tane atlet var. İnşallah bir altın kafa çıkıyor. Çıkmadı abi. 93 tane anahtar çıktı. Buradan da arkadaşlar böyle bir şekilde 1338 tane gümüş anahtarı var. Onları açıyoruz arkadaşlar. Bakalım Neler çıkıyor? 1338 tane gümüş anahtarı açtık ve buradan da sadece artık hızlandırma ve bireysel kredi bekliyoruz. Bireysel kredi de gerek yok. Adamın zaten krallık onun hesabında. Yani kral kendisi, o yüzden bireysel krediyle artık TP ışınlama alıyor. 28 saat hızlandırma burada. 442 tane genel hızlandırma ve buradan da bunlar çıktı. Altın anahtarları da açarız arkadaşlar. Burada artık full olmayan sezon 1'deki komutanlar inşallah fulllenebiliyoruz. Buradan 1023 tane. Sizde kaç tane altın kafa geliyor onu da merak ediyorum ben ama hep beraber 1000 tane açtık. Bakalım 1000 taneden kaç tane altın kafa çıkıyor. Hızlandırma daha önemli buralardan. 260 tane bir saatlik burada, 141 tane burada, 128 tane de buradan çıktı. Toplam 60, 100, 150, 200, 280, 330, 330, 360, 370, 390, 410, 410, 410, buradan da 18, 428, 448, 457, 487, 490, 511, 541, 541, 581, 581, 587, 593, 620, 666, hatta 669, 669, 671, 81, 681, 710, 724, 724, 744, 744, 752, 752, 772, 792 tane altın kafa çıktı. Gayet güzel bir şekilde altın kafalar da buradan çıktı. Şimdi geçelim arkadaşlar, bakalım buralarda komutanlarda neler var. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 tane daha komutan full'dür arkadaşlar burada. Sezar fulllemeye yakın ve tabii ki buradan bir Sezar fullledik arkadaşlar ve Sezar fullendi. Bu bir komutan fullledik arkadaşlar. Bir komutan fullendi burada. Mulan fulllemeye yakın artık. Yani birkaç tane kafadan sonra fulleniyor. Sezar'ımız 5, 4, 5, 3, 5. Abi Sezar'ı galiba komutan takasında yapmış. 5, 5, 3, 5 oldu şu an. Sezar Martel fulllemeye yakın ve tabii ki Martel de fullendi. Yani iki komutan da sizin şerefinize fullledik. O yüzden beğeni atmayı asla ve asla unutmayın arkadaşlar. İki komutan fullendi. Buradan Piros'a geldik. 5 5 4 1. Tabii ki 5 5 artık 1 1 olacak arkadaşlar. Yine de seviye seviye gidelim. Evet. Buradan da Böyle oldu. Diğer komutanlarımız artık bir işe yaramıyor. Yani buradaki komutanlar hiçbir şey yaramıyor. Ve yeni komutan olduğu için her şey 60 seviyede değildir. Sadece King Shi'yi niye fulllememiş bunu merak ediyorum. Komutanları geçersek buradan böyle, hatta böyle komutanlara geçmeden bir bakalım kaç tane kafa var. Yeni bir hesap olduğu için çok fazla kafa ben sanmıyorum aslında. 1361 tane de altın kafa vardır. Şimdi burada Zhuge Liang'da böyle bir ekipmanımız var arkadaşlar. Yani 3 seviye öfke borusu var arkadaşlar. Bunu hatta 4'te de yapabiliriz aslında. 4'te yaparız arkadaşlar. Onu bir yükseltelim ilk başında, değil mi? Böyle buraya gelene kadar bir öfke borusu da aslında yapmamız şart oldu. Buradaki öfke borusu, Zhuge Liang'daki öfke borusu 3 seviye, değil mi? 3 seviye öfke borusu var. Evet, 4 seviye çıkartıyoruz ve buradan kendisi hesabı sahibi bunu söyledi. Bunu da ay şifre istiyor. O yüzden şifre istiyorsa şifreye bir şey diyemiyoruz. Şu an şifreyi alalım. Bir dakika, öfke borusu da yapacağız. Şimdi onu yapana kadar biz geçelim. Bakalım komutanlarda neler var. Buradan gayet güzel bir set var. 5 seviye ayakkabı, 3 seviye pantolon, 3 seviye silah, 4 seviye eldiven, 3 seviye göğüslük, 3 seviye de tabii ki bir arkadaşımız burada duruyor. Kafalık duruyor buradan. Başka bir piyade seti var. 5 seviye ayakkabı. Tamam. Bu da gayet güzel. Tek bir şeyleri, teçhizatları da büyük. Bakalım. Teçhizatlar %2 tüm hasar Zhuge Liang'a. 7 okçu sağlığı, 9 okçu savunması, 11 okçu saldırısı, gözü kara, avcı, kaynayan kan ve dikenli var. Gayet güzel bir teçhizat. Burada Bayki'den tabii ki bir piyade sağlam kıskaç dizilişi sağlam var. Burada devirci ve baskıncı var. Gayet güzel. Hyogubing'den merak ediyorum. Hyogubing'den de gayet güzel bir set buradan duruyor. Çok fazla kritik yok. Sadece 3 tane kritiği var bu hesap ve buradan da dengeli avcı, soluk anlama, telaş ve kalkanlı böyle bir şekilde bir teçhizatta duruyor. Hermen'de bir teçhizatımız, bir ekipmanımız var. Hermen'deki ekipman tabii ki burada liderlikten 5 seviye ayakkabısı var ve gayet güzel bir şekilde bir set daha burada Hermen'den duruyor. Buradan da avcı dehşetli kavgaya odaklanma gidiyor. Tabii ki bu da güzel 4. kıtası. 5. kıtaya bakarsak buradan da bir Ragnar'da 5 kıtamız var arkadaşlar. Kama dizilişinden avcı, kaynayan, odaklanmış, uyanık, taarruzcu ve yiğit var. 1.4 tüm hasar, 7.7 piyade sağlığı, 9.5 savunma ve 9.3 saldırı var burada. 5 kıta. 6. kıtamız ve 7. kıtalarımız daha yavaş yavaş başlayacak bu hesapta. Buradan da bir kıta ok piyadede var. 6 kıta var yani burada. Bir de Cao Cao'dan. Cao Cao'dan Barbar Kalesi kesiyor. Krallıkta o yüzden bir kıta Cao Cao'dan buradan duruyor. 66 tane de tabii ki ekipmanı vardı. Peki bu hesap KYK'da nasıl çıkıyor ya kıtalardaki nasıl oluyor onu da merak ediyorum. Onu merak içerisindeyiz ama merak içerisinde olmadan önce ben bunu buradan bir bakayım arkadaşlar. Buradan bir kıtamız var mı? Buradaki kıtalarımız nerede? Evet, çoklu barbar kesiyor sürekli. Ve tabii ki buradan da böyle. Bir bakalım. Buradan bu kıtayı bir geri gönderelim şimdi. Bir dakika, çok özür dilerim ama geri göndermemiz gerekiyor. Şimdi geçelim bir tane o ekipmanı da 4 seviye yapalım arkadaşlar. Çöz. Buradan öfke borusu direkt hızlı çöz. Öfke borusu 4 seviyeye geçiyor. Yine de Zhuge Liang'da. Evet, doğru mu? Yanlış yapmayalım abi. Zhuge Liang'da tamam, hızlı çöz. Buradan da evet. Buradan da şifreyi bastık ve tabii ki 4 seviyede bir öfke borusu. Seferberlik ordularını garnizonlara hasarı %3. Yani şu an bir rally bu komutandan gerçekten yakıyor. 4 seviye bir öfke borusu da buraya geldi. Şehir temalara bakarsak buradan direkt filtreden efsanevilere bakarsak burada bir tane okçu savunması var %15. Bir tane kıta savunması eğitim hızı. Bunu Osirislik Fatihleri alıyor. Buradan bir tane daha var arkadaşlar. Aynı şekilde bu daha güzel birlik saldırısı eğitim hızı. Buradan da eğitim hızı kıta savunması. Buradan bir şey alacakaranlık çöker ve buradan da bir tane Topkapı Sarayı. Yani 2, 4, 5 tane de efsanevi tabii ki tema var. Ve bir tanesi okçudur. İki tanesi okçudur. Bir okçu savunması, o da okçu savunması aslında. Burada eylem puan dolumu da vardır. Bu hesap gerçekten güzeldir. Bu KYK'da yani bu hesap artık KYK'da ne kadar puan kasabiliyor ben bilemiyorum ama şu an yani 10 milyar 800 milyon birleş puanı da sonraki KYK'da neler başına geleceğini gerçekten merak ediyorum. Çünkü gün gittikçe bu hesap daha da güzelleşiyor. Ama bir günde böyle bir hesap ve VIP 19 gerçekten inanılmaz bir hesaptır. Arkadaşlar siz bu hesabın hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten yorumlardan sizi bekliyorum. 1270 krallığı bu da hesabın. Tabii ki bu hesabın içindekini de tamamen gösterdik ve bir bakalım sizin düşünceleriniz bu hesabın hakkında nelerdir. İzlediğiniz için arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Bu güzel temaları size gösteriyoruz. Bu güzel hesapları da size gösteriyoruz. Beğenileriniz ve abone olmalarınızı gerçekten rica ediyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.